Evet sevgili takipçilerim, şimdi sizinle çok güzel bir salata yapacağız hep beraber. Daha önceden anlatmıştım ve mor lahanayı şöyle yapıp kavanoza doldurmuştum arkadaşlar. Şöyle açıyorum ve size göstermek istiyorum. Bir dakika. Şöyle kaşığımızı getirdik. Arkadaşlar şöyle mor lahanamızı daha önceden doğramıştık ve kavanozlara doldurmuştuk. Daha önceden anlatmıştım bunu, biliyorsunuz. Bunun içerisine tuz, limon tozu, sirke e, ve biraz kuru nane koyup bir güzel yoğurmuştum arkadaşlar ve daha önceden anlatmıştım zaten. Çok güzel bir mor lahana elde etmiştik. Mor lahana salatası elde etmiştik arkadaşlar. Şöyle bunu hazırlıyoruz ve kışın dediğim gibi içine bir şeyler karıştırıp tam bir salataya dönüştürebiliyoruz. Şöyle ki arkadaşlar yavaş yavaş onu da anlatacağım size. Daha önceden demiştim zaten. Dilerseniz içine havuç, dilerseniz göbek, yani evde ne varsa kullanıp karıştırabilirsiniz arkadaşlar. Evde ne varsa ben de şöyle bir güzel yıkadım ve hazırladım. Şöyle biraz göbek vardı ve bir adet kırmızı pancarımız, iki adet havucumuz, bir tutam dereotu. Şöyle muhteşem bir pilav yaptık arkadaşlar. Yanına da güzel bir salata gider diye düşündük. Evet arkadaşlar, göbeği dediğim gibi çok güzel bir şekilde küçük küçük yani doğradık. Çok küçük olmasa da. Şöyle biraz dereotu, şey, dereotumuz vardı, onu doğradık. Şöyle şuraya indiriyoruz arkadaşlar. Renkleri görüyorsunuz zaten, muhteşem, çok yakışıyor. Söylemeye bile gerek yok. Şimdi bir adet pancar. Şimdi şöyle hemen rendeliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar pancar da hem çok sağlıklı olduğu için hem lezzetli olduğu için tercih ettim. Şöyle elimize kalanı atıyoruz.
Gördüğünüz gibi elimi ne hale getirdi arkadaşlar. Şöyle ilave ediyoruz. Renklerin karışımını görebiliyorsunuz. Ben bir elimi durulamak istiyorum arkadaşlar. Çünkü gerçekten böyle çalışamıyorum. Evet. Elimi yıkayıp kuruttuktan sonra hemen devam ediyoruz rendeleme işine. Şöyle beş dakikada bir salata elde ediyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi mor lahanayı muhakkak önceden doğrayıp atarsanız çok rahat edeceksiniz. Yani illa bütün bu malzemelerin hepsini kullanmaya mecbur değilsiniz arkadaşlar. Şöyle birkaç malzemeyle hemen muhteşem bir salata elde ediyorsunuz. Şöyle hızlı bir rendeleme olayından sonra salatamıza kavuşacağız arkadaşlar. Oh. Bu arada dikkat edin arkadaşlar, elimi kesiyordum. Nazara geldim herhalde. Şöyle. Şunları hemen kaldırıyorum. Ve şöyle salatamızı, havucumuzu ilave ediyoruz arkadaşlar. Evet sevgili takipçilerim, az önce de anlattığım gibi muhteşem bir salata yaptık. Şurayı almam lazım hemen. Çok özür diliyorum. Şöyle toplayalım şuraları. Arkadaşlar salatamız hazır. Şimdi tuzunu, limonunu falan ilave edeceğiz. Şöyle göstermek istiyorum. Nar ekşisi ilave ettik. Biraz arkadaşlar. Şöyle benim olmazsa olmazım arkadaşlar. iki yemek kaşığı sirke. Her derde deva biliyorsunuz. Kışın vazgeçilmezi. Şöyle arkadaşlar tuzu yarım tatlı kaşığı kullanacağım. Çünkü mor lahananın içinde de vardı. Şöyle çok aşırı kullanmayacağım. Onu olmazsa olmazımız zeytinyağımız. Şöyle bir, iki ve üç yemek kaşığı kadar ilave ettim arkadaşlar. Şöyle yarım adet limonumuz var arkadaşlar. Şöyle bir güzel çekirdeğini ayıkladıktan sonra Onu da bir güzel sıkıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, az önce de anlattığım gibi daha önceden mor lahanamız vardı. Şöyle göstermek istiyorum. Benim daha önceden doğrayıp kavanoza koyduğum, üstüne göbek, havuç, kırmızı pancarımız ve bir tutam dereotumuz vardı. Bir güzel doğradım arkadaşlar. Hepsini karıştırdık ve muhteşem bir salata elde ettik. Üzerine de arkadaşlar yarım adet limon, çok az nar ekşisi, ondan sonra yarım tatlı kaşığı tuz ve iki yemek kaşığı sirke, zeytinyağını üç dört üç kaşık koyduk onu da arkadaşlar. Koyduktan sonra bir güzel karıştırıyorsunuz. Şöyle bizim yaptığımız gibi. Buna da mevsim salatası diyebiliriz arkadaşlar. Çünkü kış mevsiminin sebzeleri tamamen arkadaşlar, biliyorsunuz. Havuç, pancar, kırmızı lahana tamamen kış için olan sebzelerimiz. Şöyle, bu da kışın mevsim salatası diyelim buna da. Ben adını böyle koydum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güzel bir şekilde karıştırdık ve salatamız hazır diyebiliriz. Yani hem sunuma hazır hem yemeğe hazır. Yani kışın vazgeçilmezi diyorum. Mutlaka deneyin diyorum. Herkese afiyet olsun.